Gezep'in, Gökhan'ı konuşturma yöntemi, Taşacak Bu Deniz altıncı Bölüm, başlığı, dizinin altıncı bölümünde iki karakter arasındaki psikolojik gerilimi ve çözülme anını öne çıkarıyor. Gezep'in Gökhan'ı konuşturma yöntemi, ifadesi, izleyicide merak uyandıran bir strateji, baskı ya da manipülasyon tekniği uygulanacağına işaret ediyor. Bu ifade hem dramatik hem de tehditkar bir hava taşıyarak bölümün çatışma eksenini net bir şekilde belirliyor. Karakterler arasındaki güç dengesi, sorgulama anının nasıl geçtiği ve Gökhan'ın hangi sırları açığa çıkaracağı gibi konular izleyiciyi bölüme çekiyor. Taşacak Bu Deniz, dizinin genel atmosferini yansıtırken, başlıktaki yöntem vurgusu hikayenin dönüm noktalarından birinin işleneceğini gösteriyor. Bu başlık, gerilim, psikoloji ve dramatik yüzleşme temalarının ön planda olduğu bir bölüm beklentisi yaratıyor ve izleyiciyi olayların gidişatını merak etmeye yönlendiriyor.